Yine bir akşam üzeri ve yine bahçedeyiz. Dün çekim yapamadım çünkü yağmur vardı. Sağanak olmasa da bir çiseliyordu. O da kartonları filan ıslatıyor. Paketlemeyi zorlaştırıyordu. Yeni fidanlar geldi. Şu adını bilmediğim bir çeşit. Çok güzel bir görüntüsü var ama. Sonra yeni Bursa zeytinleri geldi. Yine pavlonyalar, yaseminler, söğüt. Birazcık paket yapalım. Şimdi şöyle beşli bir sipariş var. Şu kuşburnu. Bu kuşburnu. Şu salkım söğüt. Bir metreden uzun. Şu çınar ağacı. Yine bir metreden uzun. Pavlonyayı biliyorsunuz zaten. Şu da iri taneli böğürtlen. Meyvesi normal böğürtlenden daha iri ve dikensiz. Fidanı da dikensiz. Bu beşi bir paket olacak. Yine yağmur bastırdığı için video çekemedim. Şu kaya sarmaşıklarından, şu ileridekilerden beş tane paketledim. Bir de yine e, kırk elli santim oya ağacı ve pavlonya var. Bu pavlonya çok güzel ya. Dün akşam çok yağmur olduğu için fidanlarla ilgilenemedim. Şimdi ertesi gündeyiz. Şöyle üç tane kızılcık siparişi var. Bir tane de leylak. Bu da meşe fidanı. Ee, bu bildiğimiz meşe palamudu, ormanlarda gördüğümüz. elli santimden başlıyor. bir metreye kadar boyları var. Şöyle göstereyim hatta. Şunlar daha uzunları. Bu şekilde. Şunlar da yeni gelen parlak zeytinler. Bursa zeytini. Açık yeşil tonlarda. Yine tüplü şekilde. Bunlar da fıstık çamı fidanı. Ortalama bir metre yüz yirmi santim falan geliyor. iki yaş olması lazım. Bir tane meşe siparişimiz var. En büyük boy istemiş müşteri. Şuradan hemen şu en büyüğünü alalım. Bunun meyvesi de çok iri oluyor. Sarı renkli. İri bir alıç veriyor bu. Şu neymiş bu arada ya? Bir tane mavi ladin siparişi var. yetmiş seksen santim civarı. Şunu seçsek olur herhalde. Tutması da zor.
Aynen. yetmiş seksen. Mavi ladini de şu şekilde paketliyoruz yine. Tabut gibi. Şimdi ahududu, böğürtlen ve leylak siparişi var. Ahududuyu şundan alalım bir tane. Böğürtlenler burada. Çok karmaşık ama şunu çekeyim. Aynen. Bu da iri meyveli böğürtlen. İki tane salkım söğüt siparişi var. Bu söğütler üç yaşında. bir metre ile bir buçuk metre arasında değişiyor. Bunlardan iki tane paketleyeceğiz.